Evet, herkese günaydın arkadaşlar. Uzun süredir görüşmüyoruz, konuşmuyoruz. Yeni çift sıralı makinemiz burada. Diğer çift sıralı yeni çift sıralı ile değiştirdik. Makinede ufak farklar var. Sadece iki fark gördüm şu ana kadar. Onun haricinde fark var mı bilmiyorum. Ben yok diyeyim, varsa da zamanla görürüm. Size paylaşırım. Şurada mesela farkın birincisi. Hatta 3 fark var diyebiliriz. Evet, 3 diyelim. Şu kafaya bir tane yay eklenmiş. Normalde bu kafa direkt şurada yaysızdı. Şu akıllı cıvatalar sayesinde tutuyordu burada. Fakat bizimkinde şu akıllı cıvataları sök tak yapa yapa, yani gaga isterseniz bir yere çarpıyor, yamuluyor, o oluyor. Bunlar söke taka bu akıllı cıvata özelliğini kaybetmişti. Zamanla gevşeme yapıyorlardı. Bu sefer de gaga kafasını sallama yapıyordu gagada. Şu an bu sorun çözülmüş gibi bu yay sayesinde yani. Bunlar sıkı olsa dahi bu biraz sallama yapıyordu şu an. Bu yay bu sorunu biraz daha çözmüş gibi. Tabii daha tarlada kullanmadık. Birazdan biçmeye gideceğiz de. Bu birinci farklılık eski makineye göre. 2017'ye göre 2020'nin birinci farklılığı. İkinci farklılık şu lambada meydana geliyor. Normalde bu lamba şuradaki kablo geliyordu. Traktörün arkasına takılan bir elektrik kablosuyla elektriğini traktörün alıyoruz. Yani o kabloyu traktörden takıp ceyran aldığımız zaman lamba yanıyordu. Şu an o lambanın kablosu direkt buradan gidiyor. İçeride kokpitteki kontrol ettiğimiz kumandaya, yani makinenin gagasını vesaire yönettiğimiz kumandaya geliyor. Hemen şunu da göstereyim size hızlıca. Bakın şu kumandaya geliyor. Şurada lambanın düğmesi. Bakın buraya bir tane düğme koymuşlar. Daha önceden traktöre dediğim gibi elektrik jackını takıyordunuz, öyle yanıyordu lamba. Fakat şu an direkt tek kumanda kontrolünden lambayı ve makineyi yönetebiliyorsunuz. İkinci farklılığımız bu. Üçüncü farklılığımız, belki şunun altında bir farklılık olabilir. Şurada cıvatası olduğu için bunu daha hiç açmadım. Bilmiyorum, o yüzden bir şey demeyeyim o konuda. Gördüğüm üçüncü farklılık şurada. Şu tamburun arkasına bir tane kapak konulmuş. Bakın şu kapak. Normalde bizim eski makinede şu kapak yoktu. O kapak olmayınca bazen tıkama yaptığı zamanlarda içeriye mısır tıkayabiliyordu. Bence şu an daha iyi olmuş. Direkt dümdüz, yani direkt içeriye doğru, parçalayıcılara doğru gidecek mısır. Böyle. Köyden bir arkadaşıma silaj biçmeye gideceğiz şimdi mısır. Bayağı kalabalık, 3-4 traktör olacak. Tümosan Maxima çiğneyecek. Hattat, Başak taşıyacak galiba. 3-4 traktör bir de bizim silaj makinesiyle. Bakalım biçeceğiz. Bu arada bir tane kusturma anahtarı yaptık. Bu makinenin üstüne gelen orijinal kusturma anahtarını eski diğer makineye sattığımız abi rica etti, ona verdik. Babam vermiş yani. Buna da kendimiz şöyle bir şey yaptık. Güzel oldu. Evet, böyle. Yeni makinemiz bu. Bakalım bugün ilk defa deneyeceğiz sizlerle birlikte. Traktörümüz zaten biliyorsunuz TR6.
Şöyle eldivenlerimi şuraya bırakayım. Bir kahvaltı yapacağım, ardından çıkacağız. Saat şu an 8. Bu da damlama toplama makinemiz, biliyorsunuzdur. İran Metal mi? İran makine, öyle bir şey. Evet, İran Metal. İlk sıralı. Damlama toplanacak damlamamız kalmadı. Şu an aşağı bahçede Zeynel abi hatta dün toplanan boruları indiriyor. Böyle. Borularda çamur kaldığı için, su kaldığı için işleri bayağı bir şey olmuş ya, baksanıza. İçinde kalan sular makinede çamur yapıyorlar. Evet, yani yeni makineyle 4-5 traktörle bir silaj serüveni başlıyor bugünlük. Bakalım siz de bir tüm günümüzü izlersiniz inşallah. Gidelim kahvaltıya. Ramazan. Evet arkadaşlar, şu an yola çıktık. Gidiyorum. Köyden arkadaş Samet, o da iki tane romork takacak, arkadan gelecek. Sonra Hasan 3-4 tane romork getirecek. Vesaire, öyle bayağı bir 6-7 romork çalışacağız bugün. Parça 18 dönüm, inşallah bir günde bitirebilmeye çalışacağız. Yani romorklar yetişirse büyük ihtimal bitiririz ya da bitiremeyebiliriz. Çünkü mısır biraz kuvvetli. Yani tahminimce 5-6 ton silaj var. Mesafe çok uzak. Daha bizim köyden ilçenin arkasında bir tarla. İlçeden bizim köye gelecek daha mısırlar yani. Babam önden 80-66 ile gitti. Çünkü bu traktör sıra arasına girmiyor. Mecbur sıra arasını 80-66 ile açıyoruz orada. Yani makineyi tarlaya gittiğim zaman 80-66'ya bağlayacağız. 80-66 ile ortadan bir git gel yapıyorum. Sonra etraftan açıyorum birer tur ya da iki tur. Ardından direkt bunu alıp seri şekilde artık biçmeye başlıyoruz. Biçeceğimiz mısır ikinci ürün bu arada. İlk başta fiğ ekilmiş, ardından mısır olarak devam etmişler. Ona rağmen mısır güzel büyümüş. Koçan vesaire de iyi dolmuş yani. İkinci ürüne göre 6 ton. Yani böyle ikinci üründen 6 ton vesaire silaj aldığınız zaman ki yani belki gübreleme daha fazla suyla daha fazla alınabilir. 7-8 tonlara bile çıkılabilir. Bizim bölgemiz için konuşuyorum. Belki zaten bu tonajlar farklı bölgelerde normal olabilir. Fakat bizim bölgemizde 6 ton gayet iyi ikinci üründe. Ama dediğim gibi yani o Haziran 11 Ekim'deymiş mısır.
Bir 6 ton falan var yani eğer mısır çok fazla kurumadıysa. Biraz hava kararırken baktık, o yüzden pek anlayamadım da. İyi yani, baştan fi kaldınız, sonra 6 ton mısır için çok güzel kazanç. Çünkü sadece tek ürün ekiminde mesela yıl içinde tek ürün ekip silaj ektiğiniz zaman o zaman bile ilk ürün 6 ton verdiğinde o bile iyi kazanç. Yani silajlı tarlalarda üst üste 6 ton yakalasanız iyi getirisi oluyor. Yollar ıslanmış, yonca suluyorlar. Tabancalar yollar atmış, hep su birikmiş her tarafta. Evet, tarlaya gidelim bakalım. 80-66 ile biçerken çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü epey <laughs> stres altında oluyor. Yani kamerayı, telefonu tutacak vaktim olmuyor yani. 80-66'da 2500 devir dayayıp mısıra girdiğimiz zaman her taraf gürültü oluyor. Bir de geri geri gittiğim için yani telefonu tutmak biraz sıkıntı benim için. Bir yandan makineyi yönetmeniz gerekiyor, bir yandan direksiyon tutmanız gerekiyor. Evet, hadi gidelim tarlaya bakalım. Evet arkadaşlar, geri geri söktük. Evet arkadaşlar, biçmeye başladık. Bakın şöyle römorkta oldu. Tarla şöyle. 80-66 ile araçlarken de size ufak bir kesit çektim. Zor da olsa. Maxima ve Başak taşıyor. Maxima 9115. Başak 2075 mi 2073 mi? 2075 oluyor galiba onlar. Onlar taşıyor. Şöyle otomatiğe alalım motoru. Onlar taşıyor. Evde de Hattat Maxi 100 mü? Maxi 90 mı? Artık ikisinden biri. Çiğneme yapıyor. Mısır güzel ya. 6 ton rahat yapar gibi yani. Çünkü bayağı yeşil. Yeni makine bu arada bayağı bir güzel. Kıyımı falan çok iyi.
Nereye salacağız bunu?
Oraya sal da buradan geri geri çıkalım.
Hadi lan.
Vallahi ilave düşmüş.
İlave mi düşmüş?
Vallahi ilave
Mıydı?
Ha?
Ben bir dolanayım o zaman.
Dolan bakalım.
Çek, ben sana diyorum. Ben sana ilaveye baksın.
Oğlum buraya mı salacağız? Dayım nereden takacak?
Fazla gel.
İlave gitsin. Orada bırakalım, bir daha almayalım. Düşüyorsa sürekli ilavesiz de sarılıyor.
Sen bilirsin. Evet arkadaşlar, bizim romorkun ilave düşmüş. Arkasındaydı aslında ama.
Ben de oğlum
He?
Düz yap. Tamam yeter. Al geri gel.
Dur.
Tamam. Gel. Gel sen gel gel. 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 Az daha gel. Tamam. Tamam. Abi şu kayışı çıkartalım ya.
Vallahi onu çıkarsak olacak aslında ama.
O kim lan?
Doluca baksana. Ne bileyim.
İlave mi buldu? Ne yaptı o?
Yuh oğlum. Daha girişte düşmüş olamaz lan.
Girişte düşmüş bak da burada ya.
La orada nasıl düştü o?
Evet arkadaşlar, Maxima taşıyacak şimdi. İbrahim sen ne yapıyorsun lan burada?
Parça var.
Parça artmış. Gel gel gel. Hop. Gel biraz daha. Salak ilaveyi bulduk gidiyor lan. Oğlum adam korna bastı sana gel diye. İlave burada burada diyordu. La burada dedi lan. Vallahi burada dedi. Oğlum o ilave nasıl çıkmış orada ya? Kanki ben ilave varken sardım oğlum. Oraya düşme ihtimali yok onun. Ha doğru, bir tur attım çünkü. Kanki onu boşuna ayıtlama ya.
Hadi hastaneye geçeceğim. Nasıl gideceğim?
Hadi ya Aykut amcam gelecek şimdi, devam et.
Şuraya tıkamasın. İbrahim bin istersen orada gel. Orada bin istersen de ağırlıkla gel istersen. Evet arkadaşlar, diğer motor gelene kadar iki romork daha dolduralım direkt. Hasan biçmeye devam değil mi gülüm? Başak yürüyor be. Lan mısırın yarısını yere döktüler.
Ya kardeşim niye bunu da sarıyorsun? <laughs>
Kardeşim.
Bak lan, inekleri getireyim akşam.
Buraya Beylik Ağrı'nın artık koyunlar girer ya. Suç saran da değil abi, taşıyan da.
Kardeşim. Hadi gidin tak tak.
Dayım gelir şimdi ha.
Kanka abi üstüne döner ya böyle iki tur gider. <laughs> Yolda vurursun.
<laughs> Ulan kapılar 2 dakika açık bırakıyoruz, her taraf sinek doluyor ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biçim son hızla devam etmekte. Evet arkadaşlar, tarlanın hemen hemen sonuna geldik. Şurada berbat rüzgardan yatan bir kısım var. Çok kötü olmuş yani. Baya baya rüzgar yatırmış. Baya hep çoğu yerde yani. Makineyi Samet'e verdim biraz kullanması için. Bir telefon görüşmesi yaptım. Samet geliyor, makinenin uğultusu geliyor traktörle birlikte. Hava baya baya karardı. Hey. Üstüne mısırlar yağdı. Traktör dönmüyor. Biraz geri gelmesi lazım. Alan daraldığı için traktör dönmüyor maalesef. Evet böyle. Köyden bir abinin yeri burası. Yani Hasan'ı biliyorsunuz bazı videolardan. Hasanların yeri. Bitirdik burayı. 18 dönümdü. Daha erken bitebilirdi. Taşıması vesaire epey bir zaman aldı ama uzak olduğu için sabah söylemiştim. Yani şu an eğer sorun çıkmazsa bitti yani. Birazdan bir yarım saatte falan bitecek. İki romork daha sardığımız zaman. Böyle. Bakın şuraya bakar mısınız ya? Rüzgar mahvetmiş ya. Aslında burası böyle kaplı da bu kadar çok yatık yok burada. Bakın mesela şöyle tek tük. Yani 10 tane biçilmiş varsa birkaç tane yatmış var ama tabii mısır boylu olduğu için çok yatık gözüküyor. Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.